Ama hiyerarşi diye bir şey var. Bir sıra düzeni var. Meratip var. Bu meratibe girmeden yaşamak mümkün mü? İş bölümü. Yani bazıları yapın diyecek, bazıları yapacak. Yoksa yaşam ilerlemez. Toplumsal yaşamın temeli iş bölümüdür. İyi ama bakın bunun sosyolojik, psikolojik sonuçları var. Bizim amacımız ne? Bütün bunları zaten niye konuşuyoruz? Ya belli bir yaşam dilimimiz var. Ölüp gideceğiz. Artık tanıdıklarımdan ölenlerin de sayısı çoğalmaya başladı. Belli ki sıra bize geliyor. Özgürleşmeden bu yaşamı terk etmek çok hüzün verici. Fiilen ekonomik özgürlükten söz etmiyorum. Sosyolojik olarak bir yerde çalışmak, birine bağlı olmak, tamam amirim filan demekten de söz etmiyorum. Ya bunlar buralar, bunlar dışsal belirlenimler. Yani öyle özgür olursunuz ki her tarafınız pranga olsa ne olur yani. Ruhunuzun özgür olması lazım.